Bir de bunlardan kurtulma yöntemleri var. Bunlardan kurtulabilmek için dümdüz yukarı kaldır. Bak, gördün mü? Basit bir şekilde kurtulabilir. O halde bunu daha sağlam tutmak gerekir. Şu an biz nogi çalışıyoruz. Yani elbisesiz. Üzerimizde gi olursa o zaman gi'nin böyle bir yakası var. O yakayı tutup, bakın parmaklar, gırtlağa baskı uyguladığınızda <laughs> vurarak da açamaz. Dene. Çünkü gi'yi artık tutuyoruz. Üzerimizde gi olduğunda birçok hareketimiz, bakın gene baş parmakla, gi olduğunda birçok hareketimiz kolaylaşır. Sizin avantajınız Türkiye'de maalesef gi kullanmayı bilen dövüşçü yok. O yüzden gili maçlarda avantajlı olacaksınız. Türkiye'nin böyle dezavantajları var. Türkiye'de gi kullanmayı bilen yok. Mesela bu gi eğer elbisenizin alt paçasıysa adamın bileğini kilitlemek için de kullanabileceğiniz bir objedir. Şuradan tuttuğunuz zaman bu kol burada kala kalır.